Ve Tulumar'da yerini aldı. Start verildi ve 8. koşu Marmara koşusu başladı. 9 numaralı Tulumar 2,5-3 boy kadar, 1 numaralı İshakhan da 1,5-2 boy kadar geride başladı koşuya. İç kulvardan 3 numaralı Mr. Gino numaraya çıkmayı başardı. Dışarıdan ortadan 5 numaralı Thomas Shelby kendini gösterdi. Hemen içine 7 numaralı Patrick Star daldı. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 2 numaralı Make a Fire dördüncülükte. Onun 1-1,5 boy kadar gerisinde ortada 8 numaralı Tombi var. Tombi'nin hemen içinde 4 numaralı Riyakar. Bu grubun yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde ortada 6 numaralı Mangusta. Dışında 1 numaralı İshakhan. Onların da 2,5-3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 9 numaralı Tulumar şeklinde 800 geçirmek üzere. 3 numaralı Mr. Gino'nun temposuyla gidiyoruz. Fark buralarda 4 boy kadar. İkincilikte 7 numaralı Patrick Star var. Patrick Star'ın 2,5 boy kadar gerisinde 600 geçirmek üzereyken 5 numaralı Thomas Shelby. Thomas Shelby'nin 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Make a Fire. Make a Fire'ın 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Riyakar. Riyakar'ın dışına doğru 6 numaralı Mangusta geldi. Onların dışında 1 numaralı İshakhan grubun son sırasında 9 numaralı Tulumar şeklinde düzlüğe çıkıldı. 400'e doğru yaklaşırken 3 numaralı Mr. Gino koşunun liderliğini yapan isim. Bariyer dibinden 7 numaralı Patrick Star gelmeye çalışıyor. Geriden buralarda 2 numaralı Make a Fire'ın atakları var. Hemen içinde 5 numaralı Thomas Shelby. En dış kulvardan 9 numaralı Tulumar şeklinde son 200 geçiliyor. Farklar erimeye başladı. 3 numaralı Mr. Gino koşunun lideri. İçeriden 7 numaralı Patrick Star, dışarıdan 9 numaralı Tulumar geliyor. Son metreler içinde de 2 numaralı Make a Fire var. Dışarıdan 9 numaralı Tulumar geliyor içeriden. 7 numaralı Patrick Star gelse de 9 numaralı Tulumar kazanıyor. 7 numaralı Patrick Star koşuda ikinci olarak ayrıldı değerli yarışseverler. Ki çok güzel bir görüntü ekranlara yansıdı. 1-2 oldular. El ele tutuştular. Kazanan 9 numaralı Tulumar oldu. Gökhan Kocakaya ile bu koşuya katıldı.